Merhaba, ben Ömer Faruk Yavaşçay.
Merhaba.
Bugün İdil'le buluştuk.
Gidiyor.
İdil birkaç haftadır yok.
Bir ay olmuş.
Bir ay oldu.
<laughs> Haberim yok.
En son bu yoldan onunla yürümüştüm.
<laughs>
Şimdi tekrar onunla. O zaman geliş yapmıştık.
Ve yolu da unutmuşum.
Şimdi gidiş yapıyoruz. Bir aydır kendisi hastaydı.
Ya bunu da detayını verme ya.
Geç. <laughs> Nasılsın şimdi İdil?
İyiyim ama borcumu ödeyeceğim çok.
Yani İdil'e İdil bana çikolata alacak. Bugün çikolata vlog çekiyoruz.
Oh. Ya Allah'ım yardım et ya Allah'ım.
<laughs>
Bir çikolata olmuş otuz.
İdil bir aydır sözde çikolata alacak. Bir ay- Hayatta beklediğim,
<laughs> Değil mi? Hep böyle denk geliyor. Perşembe günü hasta.
hayatta beklediğim en uzun çikolata bu oldu ya. Bayağı. Daha önce çikolata sözleri vardı ama birkaç günde geliyordu.
Ha? Evet.
İdil bir aydır bekletiyor beni.
<laughs>
Ve geçen kısa filmimizde de oynayamadı. Üzüldüm. Seni orada.
Ya ben ne oynayacağım ya orada?
Biz de oynayamadık İdil ya.
Hacı mı olacaksın?
Neymiş, ben top sakarım varmış.
Ne?
Dönem. Dönem.
Ha harbi mi olacaksın ya?
Yani dönem işi olduğu için oynayamadım. Bu arada İdil bugüne özel geçen aldığımız şapkayı giymiş.
Evet.
Takmış.
Seninki de kırıldı ya.
<laughs> E, nazar değdi. Senin bir etkin var mı İdil?
Benim nazar. Ha?
Senin bir etkin var mı?
Bilmiyorum.
Ne bileyim yani.
Önüne görmedi.
Yeni gözlük taktım. Bu gözlüğe de umarım bir şey olmaz. Nazar değmez. Nazara inanıyor musun İdil?
Söyle. Evet bak kolyesi var.
Vay, nazar bak kolyesi.
Anam yaptı.
Kim yaptı?
Anam.
<laughs> Anası yapmış. Ve kombin yapmış bugün.
Evet pembe.
Pembe şapka, pembe çanta, üstünde pembe. Aslında nazar boncuğu da pembe.
Evet <laughs> o yüzden.
Öyle bir kombin yapmış.
Al bizim bir şey ya.
Ha, bizim büfeye gidelim. Oradan almıştık değil mi?
Evet.
Şöyle gösterelim onu da.
Ya abi araba çarptı.
Oo, gel gel gel.
Bak şey de.
<laughs> Evet, yeni bir anı. Araba çarpmasından kurtulduk.
Oh. Evet.
Az önce.
Plakayı da çekseydin.
<laughs> Ay, plakayı çekeyim de taksici izlesin falan. Evet, şimdi çikolata alacağız. Ben de içecek mi alsam İdil sana ya?
Yok.
Ne istiyorsun ya? Sana içecek alayım ya.
Borçlarım çıkıyor diye.
Boş falan değil, içimden geldi kız. Evet. Aynen.
yirmi lira olmuş hemen.
<laughs> Bizim şey favori çikolatamız Kokosita.
Oğlum bugün geldi. Dur. Ay, benim öğünler. Oo.
Oo, altmış T L olmuş. İdil şokta. <laughs>
Bu, bu da açmış. Daha ucuz.
Ben de bir tane içecek alıp geleceğim ya İdir.
Tamam.
Bizim maden suyumuz olsun. Favori maden suyumuz. Neyli içiyorsun sen?
Ben içmiyorum.
Nasıl içmiyorsun kız? Bir şey iç. Gazozla mı içmiyorsun?
Yok.
Dur bakayım ne alabilirim. Kendime şöyle çilekli aldım. Çilekli içer misin İdir?
Ben içmeyeceğim dedim.
Sakızı aldım.
yüz elli lira.
<laughs> yüz elli T L verdi İdir.
Harika. Valla.
<laughs>
Oğlum yine şöyle.
İdir'in bana çikolata sözü, borcu.
Borcumuzu açıyoruz.
İdir bugün ayrıca jelibon falan da almış. Film izleyecekmişiz.
İzleyeceğiz tabii.
Oo, jelibon. <laughs> Zam gelmiş. Normalde geçen ben aldığımda İdir'e otuz T L'ydi. Şu an kırk T L olmuş. İdir o yüzden biraz üzgün.
Üzüldüm.
Gözlerinden gözyaşı akıyor.
yüz elli lira değil mi?
<laughs> Anımız var. İdir'le burada şapka bakmıştık ama buradaki şapkaları beğenmemiştin değil mi?
Evet. Hoca seni bekliyor, yürü.
Bugün sen... Ha? İdir'le şuradan kıyafet bakacaktık. Beni sokmamıştı.
Lan yüz elli lira.
Aynen. Geçen buradan gözlük almıştık. Şuradan. Sen de buradan şapka almışsın. Evet, İdir şu pembe şapkasını buradan aldı.
Siyah gelmiş mi? Bekle. Aa, siyah gelmiş.
Harbiden. Aa, ciddi.
Allah kafa.
Aynısı.
<laughs> Abi değiştirelim. <laughs> Kafamdakini çıkarın.
Evet, İdir'in.
Abi ya.
Burada durur bu ya. Haftaya alırsın ya ya da.
Aa, yaz bitti lan.
Bu şapkayı geçen istiyordum.
Gerek yok artık.
Kışın şapka takılmaz ya. Ah İdir ah.
Kafamı sıfırı vurursan belki takarım.
Bir de ne istiyorsan nasıl oluyor? Başka var mı beğendiğin?
Yok. Yok. Neyse ya, pembe de yok. <laughs> Kafamdaki de yok. Ama şuranın beyazı olsaydı daha iyi olurdu ya.
Aynen, siyah kayboluyor ya. Şu beyaz olsa daha güzel. Şimdi Yusuf Paşa'dan tramvaya bineceğiz. Ya geçelim. Oo. Evet, şöyle tram. Şu an yanlış tarafa geçtik. Karşıya geçmemiz lazımdı. Aa, treni kaçırdık.
Bu da karşıda.
Karşıya geçelim hemen. Şu trene binecektik, binemedik. Kaçırdığımıza boşuna üzülmüşüz. Yenisini gönderdiler hemen posta yoluyla. Hadi gel. Hadi gelsene. Gel gel gümüle gel.
Gelsene.
<laughs> Gelsene. Bu arada çöpümüzü çöpe atıyoruz. Görgü kurallarına uyuyoruz.
Onu da mı çek? Ha, doğru, yere atmayın.
Örnek örnek vatandaşız.
Yere atmayın.
Sakın çöpünüzü yere atmayın. Kapa şehremine geldik. Şuradan dümdüz gideceğiz. Asım Gültekin Gençlik Merkezi. Belki İdir öyle bir yeri unutmuştur. Yeni öğreniyor. <laughs> Yok.
Allah'ım.
Evet. İdir yine orada bir şeyler buldu. Hemen bakıyor.
Ya bu ne oğlum? iki bin on dokuz şeyi.
İdir şu çok güzel ha.
Niye <laughs> giyiyorsun?
Ha tamam. <laughs> Senlik bir şey var mı?
Sana yakışır.
<laughs> Bu nasıl bir şeymiş? Aa, NASA falan yazıyor. Kaç lira T L'ymiş? üç tane alınca iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş. üç alınca iki yüz T L.
Ha. Ha.
İyi aslında. üç tanesi iki yüz T L.
Nakit bitiyor ama.
İdil'in gözlerdeki mutluluk. İdil hayata çok pozitif bakan birisi.
Nakitim yok lan. Evet, evet.
Sabahtan beri geziyoruz. Yani insan bir güzel bir şey der hayata karşı. Hiçbir şey yok.
İki saat uyudum ben.
<laughs> İki saat mi uyudun? Ciddi mi?
Ve yok.
Bak şu an üzüldüm ya. Ben <laughs> ben çok geç kalktım İdil ya.
Sen pozitif kalmaya devam et.
Neden acaba?
Uyuyamadım. <laughs> Ha bir de sen de sabah.
Yok. Alarm. Telefonum sessizde kalmış. O yüzden on ikide kalktım. Üzüldüm çünkü içerik çekmiştim. İçeriği paylaşamadım.
<laughs>
Dün şeye gitmiştim. Teknofest'e gitmiştim.
Oo, onu nasıl çekiyorsun artık?
Çektim işte, bölüm de hazır.
Ha, az.
Paylaşamadım işte. Sabah on ikide kalktım ya. Bölümü paylaştı tıkladım. Sonra paylaşılıyordu. yüzde beşti sen mesajı attın. Ömer çikolatanı alacağım.
<laughs>
Bir de zaten o bölüm iki yüz saatten önce paylaşılmazdı ya.
Kaç saatti?
Hani bir saat.
Buraya <laughs> film mi çektim?
<laughs> Her yeri gezdim, anlattım. Bir de ne kadarmış fiyatlar? Zurna dürüm yüz yirmi T L. Yarım ekmek yüz T L. Ne pahalı mı?
Hayır, eşek.
Dandik ay şirketim ha. Geçen bir yerde şey yedim.
Hı.
Ee, gidir.
Umarım zehirlenmedim.
Yemek yedim. Az zehirlendim büyük ihtimalle. dört günde kendime zor geldim.
Lan. Oha.
Geçen bir yemek yedim arkadaşlar. Ama suç bende biraz da ya. Kan verdikten sonra yedim.
Salak.
<laughs>
Oğlum ne yaptın kendine?
Zor zor zar zor kendime geldim dört günde.
Neyse ben karışıyorum.
Evet. Kan verdikten sonra çok yemeyin.
Döner mi yedin oğlum?
<laughs> Bir şeyler yedim işte. Yani orada şey veriyorlar ya, maden suyu şey falan.
Ha.
Bu arada gençlik merkezine geldik. Şimdi kimlik okutacağız girişte.
Yes.
İdil unutmuştur. Hatırlatalım ona.
Galiba.
Şu sağdan sağdan kız. Bak onu bile unutmuşsun.
Bu da mı?
Aynen.
Ben buyum.
Ha, çekiyorsun.
Heh. Hop.
Geldik, kapımız kilitli, mavi oda. Aa, yazıyormuş burada işte. Hadi ben görmüyorum İdil, sen niye görmüyorsun?
Pembe oda yok mu ya?
Aa, pembe oda.
<laughs>
<laughs> Abla şimdi açacak mavi odayı.
Mavi domuza geldik.
Buraya hoca mı oturuyor?
Hı, şu başı oturuyor. Gel şuraya oturalım. Hocamızın yeri buralarda bizim. Çiğnemeyi yasakladı, onun için jelibon var.
O yüzden jelibon yiyoruz.
Haribo onun adı.
Hadi.
Tı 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 tı.
Oy.
Aa.
Al hangisini alacaksın?
Bu neyle?
İstiyor musun?
Haribo.
Jelibon. Jelibon.
Şimdi İdil bizim kısa filmi nasıl buldun? Görüşünü alayım senin.
Ya tamamen izleyemedim, hemen soruyorsun ya.
Aynen, bir görüşünü belirt. İzledin ya çoğunu, yirmi dakikasını falan izledin.
Sinemada izleyeceğim tam olarak. O zaman fikrimi belirtirim.
Orada kısa film var beş dakikada. Bu kamera arkası nasıl?
Neden kamera arkası?
Ha, kamera arkası.
Gayet samimi bir ortamdı ve ben yoktum.
Üzücü ya. İdil olsa daha güzel bir içerik çekerdik ama maalesef.
<laughs> Ben kameraman olurdum.
Var mı öyle yeteneklerin?
Tutabiliyorum.
<laughs>
<laughs> Senin gibi kamera alıp böyle çekerdim. Ben de senin kamera arkan olurdum.
Ay, kamera arkasının kamera arkası olurdu.
Evet.
Aa, ben kam video içerik çekerken sen de o sıra beni çekerdin.
<laughs>
Kamera arkasının kamera arkası İdil olurdu.
Tanıdık yüzlerden Ömer Faruk.
E, e, tanıdık yüzler. İdil'e de YouTube sayfası açacağız.
<laughs>
Kendisi makyaj videoları çekecek.
Evet.
<laughs> Ya da alışveriş videoları.
Hiç tutmayacak.
Bugün işte Vass'a gidelim.
Ha, alışveriş. Bugün sadece <laughs> bunu aldım.
Yani bugünkü alışveriş videomuz Haribo.
Sakız var. İki tane çikolata aldım.
Sakız var. Aynen.
Ödedim borcumu, bu kadar.
Vay. Borç değildi de öyle eğlencesine yaptık ya. Yoksa borç falan yok. İsterse hiç ödemesi.
Ya Allah.
<laughs> Sanki ben sana her hafta çikolata mı istiyorum diye mesaj attım.
Ya.
<laughs> Sen de.
Benim bu tarafıma kazınmış. Çikolata deyince Ömer Faruk.
Değil mi? Böyle hafta içi nerede çikolata görsen ben aklına geliyordu.
Gelmeyeceğim zaman gelemiyorum, çikolata kaldı diyor.
Yani her hafta İdil'in bana klasik mesajı. Bu hafta gelemiyorum, çikolatalar da kaldı.
<laughs> Gelemiyorum.
<laughs> Bir ay sonra çikolatamı yedim.
Ya.
O çikolatayı bir hafta be- bir ay bekledim.
Evet. Ve zamlanmıştır çikolata.
Zamlan kırk lira mı ödemişsin?
Bu nasıl bir şey lan?
Evet bakalım ne nasıl bir şey?
Böyle. Çok sert.
Jelibon.
Bak sesi çok.
O yenmez ki o. O taş gibi dişini kırarsın nedir?
Oo. Kırılmıyor ki oğlum bu.
İdil'in Haribo'yla macerası zaten hepsini yedi bitirdi ya.
Şöyle tutup.
Bize hiç bırakmadı ya, hep İdil yedi ya.
Ben oradayım.
İdil, en çok sevdiğin abur cubur nedir? Sen de hadi. Soru cevap.
Ah, abur cubur. Hmm, bütün hepsi diyebilirim.
En çok sevdiğin. Ya bir tane seçeceksin ama.
Abi bir tane seçeceğim. Pasta sayılıyor mu ya?
Pasta tamam. Hadi, hadi izliyor musun?
Çilekli pasta. Tamam tamam.
Tamam.
Yok.
Hadi çekime izliyoruz. Aa onu da çekeyim ya. Bir ay sonra yine İdil'le yan yana oturuyoruz. Bir ay önce de aynen.
Eski arkadaşım ya.
Bir ay önce de burada oturmuştuk aynı. Evet, ikramlarımız geldi. İkramlar hakkında ne düşünüyorsun İdil? Oo hemen tadıyor. Hepimize tadalım.
Şu an kısa film izlemeye başladık. Evet. Şu an bir sesli sıkıntı var.
Hadi hayatında
İdil de merakla bekliyor. Şöyle çayımız da geldi. İdil çay doldurdu bize sağ olsun.
Üzüm mükemmel içine.
Çaylı üzüm. Hayatta ilk defa çaylı üzüm yiyorum. İlginç.
İçine atacaksın.
Çayı şeker mi atıyorsun İdil sen?
Ya üzüm atacağım belki.
<laughs> Bu arada İdil'in gençlik fotoğrafını göstermek istiyorum. İdil'in gençlik fotoğrafı.